Başarının Formülü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Sayın Nadir Güllü. Nadir Bey işini o kadar çok seviyor ki turizm Oscar'ını dahi almış getirmiş ülkemize. İnanılmaz şeyler yapıyor. Hani işini sevenler çok başarır diyoruz ya. Nadir Bey'in işi sevilmeyecek gibi değil. Hepimizin sevdiği ve bütün bu kilolarımızın nedeni baklava. Ama Nadir Bey buna da bir çözüm bulmuş. Şimdi hem hikayesini dinleyelim, hem nasıl başarmış onu öğrenelim, hem de artık kilo yapmayan baklavaları nereden satın alacağımızı öğrenelim diyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Efendim sizlerle gurur duyuyoruz.
Sağ olun efendim.
Bizim hep inandığımız bir şey var. Ülkemizin coğrafyasındaki haritaların yeni baştan çizilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Nehirlerini anlatan haritalar, dağlarını anlatan haritalarımız var. Ama şöyle yöresel güzelliklerini anlatan, gıdaları anlatan bir haritamız yok diye düşünüyorum.
Evet.
Hani Ordu'nun fındığı diyoruz, Maraş'ın dondurması diyoruz, bizim baklavamız diyoruz, dönerimiz diyoruz. Aksi halde bunları bir an evvel bir şekle sokup da harita haline getirmezsek kaybedeceğiz.
Doğru.
Başlayacak işte Bulgaristan'ın fettası olacak peynirimiz ya da süvlakisi olacak Lübnan'ın dönerimiz diyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
İşlerimiz nasıl?
Sağ olun efendim. Herkes sizin gibi bu konuya böyle hassas davranan, hassasiyet gösterse zaten sorunlar çözülür. Önce ben size teşekkür ederim.
Sağ olun.
Böyle konumuza bu kadar yakından ilgilendiğiniz için. Böyle bir programı yaptığınız için.
Nadir Beyciğim, bizim buradaki tek amacımız başarmış insanları, başarmış şahısları genç nesilimize gösterip onlara rol model olabilmek.
Evet.
Şimdi siz bunların en güzel örneklerinden birisiniz.
Sağ olun.
Baba mesleği, dede mesleğini aldınız ve bir dünya markası haline neredeyse geldi diyoruz, değil mi?
Evet. Sağ olun.
Peki nasıl başardınız bunu?
Şimdi efendim, marka olmak zor, marka kalmak daha zor. Dedemin dedesinden gelen bir serüveni aldık. 60 yıldır Karaköy'de götürüyoruz. Ama ben kendime göre bir anayasa yaptım. Dedim ki bu anayasamı hem kendim uygulayayım hem çocuklarımı uygulayayım. Çünkü bir işletmenin sürekliliği çok önemlidir dedim. 12S bir G kuralı yaptım kendime.
12,
12S bir G kuralı.
12 S 1 G.
Evet, madem şimdi üniversiteler son zamanda hep işletme, iktisat, gıda, turizm konularında bana şeye geliyorlar.
Peki. Doğru.
Üniversiteler bazı konuşmacı olarak çağırıyorlar ve geliyorlar. Onlara bir şey anlatmam gerekiyordu. Bir baklava ustasından ne derler, ne dinlemeler gerekiyor derken kendime göre anayasamı söyledim. Çünkü biz iki üniversite okuduk ama ben yaptığım işin ustası olmaya gayret ediyorum.
Evet.
Çünkü çıraklığını yapmadığın işin ustası olamazsın. Evet.
Kimlerin eli öpülür demiştik?
Ben üç kimseler öpülür.
Evet.
Anne baba gibi aile büyüğün, ilim öğreten hocanın, meslek öğreten ustanın.
Ustanın eli öpülür.
Yani biz babamızın, Allah rahmet eylesin, dedemizin dinleyerek Serüvenlerine, babamızın elini öperek, ustalarımıza saygı göstererek bugünlere geldik. Ha, bu 12 SBG kuralında kendim uyguluyorum ve uygulatmaya çalışıyorum. Uygulayamayana da sarı kart, peşinden kırmızı kart. Çünkü disiplin olmayan bir yerde iş yürümez.
Diyorum, evet, doğru.
Evet, 12S nedir mesela? Mesleğe saygı. Saygı duymadığınız işi yapmayacaksınız.
Doğru.
Saygı duyacaksınız. Madem bu işi yapıyorsanız saygı duyarak yapacaksınız. Sevgi. Yaşamak sevgiyle başlar. Sevgiyle yorulmayan hamurdan iyi baklava olmaz.
Doğru.
Eğer benim ustam sevgiyle yormuyorsa iyi baklava yapamaz. Sorumluluk, kendi yemediğini müşteriye vermemek. Sadakat, kimsenin yaptığı işte gözünüz olmayacak. Herkes bildiği işi yapacak. Zaten başımıza ne geldiyse tekstilci, lokantacı bundan oluyor.
Doğru.
Herkes bildiği işi yapacak. Demek ki sadakat, samimi olacaksınız, yapmacık olmayacaksınız. Konuşurken iki kaşın ortasına bakarak insanları ne küçümsemek ne de küçümsenmek. Olduğu gibi samimi olarak konuşacaksınız ki yapmacık olmadığınızı göstereceksiniz. Hem ürün aldığınız kişileri hem de müşterilerinizi koruyarak. Evet. Sistem. Sisteminizi kurmadan bir iş yapamazsınız. Futbol maçına benzer bizim iş. Mesela şekerci ustam benim 25 yıldır şerbet verir. Şerbetçi ustam, fırıncı ustam, döşemeci, oklavacı, dilimci.
Kendi işlerinde branş halinde böyle.
Herkes kendi konusunda işini bilecek. Muhasebe veya avukat neyse herkes sistem bilecek. Patronlar bile kendi arasında işbirliği yapacak. Herkes konusunda sorumlu olacak. Sisteminizi kuracaksınız.
Doğru.
Süreklilik. Mesela bizim dükkanda beni dedem getirirdi. Ben şimdi torunumu getiriyorum diyor müşteri. Bakın ben de iki torunum var. Beni annem babası getirirdi.
Evet.
Gel oğlum babanın dükkanında küçükken gitmeye alış. Bir gün dükkanın başına geçeceksin derdi. Beni sevdirirdi annem babası.
Ustalık o yaşlarda başlıyor tabii.
Ben şimdi torunumu getiriyorum. Demek ki 5 kuşak. İşte bir firmanın kalitesini korumanın en güzel yolu gelen müşterinin ve satıcının da sürekli olması. Onun için bizim Karaköy'de 50 yıllık ustam var, 40 yıllık ustam var. Onu yetiştirdiği çırak 30 yıl olmuş.
Evet.
Burada en çok TRT'de görüyoruz zaten. TRT'de ustalık çıraklık ilgisi çoktur.
Doğru.
Evet, süreklilik,
Süreklilik.
sebat etmek, sabret etmek, sakinliği sağlamamız ve savaşmak, yılmamak.
Evet. Sabırlı olmak.
Bak, bu kadar sayı saydım. İstersen tekrar edeyim.
<laughs> Yok.
Sevgi, saygı, sorumluluk, sadakat, samimiyet, sözün eri olmak, sistem, sakinlik demiştim. Sebat etmek, sabretmek, savaşmak.
Evet. Bunlar sizin mesleğinizin sırları, başarınızın sırları.
Tabii. Bir de gülümsemenin sermayesi olmaz.
Bir de gülümsemek.
Gülümsemeyen esnaflık yapmasın.
Evet. Gördüğünüz gibi biz artık nasıl başaracağımızı biliyoruz, değil mi? 12S 1G kuralıyla yola çıkacağız öncelikle.
Evet. Ama ne işi yaparsak yapalım. Herkes için geçerli bu.
Evet.
Mesela sevgiyle yoğrulmayan hamur dedik. Benim ustam şimdi uluslararası çekimler oluyor. 3 ustam evine geç gidiyor. Geç gidince ne yapıyor? Hanımıyla tartışıyor. Şimdi hanımıyla tartışan bir ustanın ertesi gün sevgiyle hamur yoğurur mu? Yoğurmaz. Ne yapıyorum? Giderken eşlerine bir küçük tencere tava alıyorum. Al götür diyorum. İşte ne oluyor? İşte sevgiyle yoğuruyor.
Gönlünü alıyorsunuz ki ertesi günün hamuru sevgiyle yoğrulsun diye.
Tabii ya, evet. Tabii evdeki hanımlar bile beyini sevmiyorsa, sevgiyle yormuyorsa iyi yemek yapmaz. Onun için annemin yemeği güzel dedikleri budur. Sevgiyle yapılacak her şey. Onun için bu mesleklerde eğer yapan usta işe yüreğini, ruhunu koymuyorsa kesinlikle lezzet üretilmez.
Evet.
İstediğiniz kadar malzemeniz güzel olsun.
Evet. Ama bu arada sizin yaptığınız başka şeyler de var. Şimdi sadece baklava yapmıyorsunuz siz. Bunu değişik yöntemlerle, işte şeker hastalarına has, değil mi?
Kalp hastaları tabii tabii.
Rejim yapanlara. Onları biraz dinleyelim sizden.
Şimdi efendim ne iş yaparsan different dedi, farklılık. Yani müşteri kalite ayrıntıda gizlidir.
Farklılık.
Eğer siz bir üretim yapıyorsanız, tek merkezde bunu üretiyorsanız, müşteri gelecekse size farklı ürün çıkaracaksınız. Herkesin yapmadığı zor işi. Ama bu kolay olmadı. 3 yılımı aldı. Patentli, ruhsatlı, formülü.
Bu bir Ar-Ge çalışmasının sonucunda bir yenilik olarak ortaya çıktı tabii.
Tabii. Onu, tabii gıda mühendisi, ziraat mühendisi, doktor laboratuvarım var ve bu çok ciddiyet bir isteyen bir iş. Eğer en ufak bir Allah göstermesin bir şey olsa sorumlu sizsiniz. Firmanız. Onun için bizim tarihi firmanın sorumluluğunda çıkıyor bu. 10 yıldan beri dünyanın birçok ünlü kişisi, saymayalım, ünlü kişisi ve müşterilerimiz milyonlarca kişi bu şeker hastası ve kalp hastası baklavasından yedi, hatta diyabet hastanesinde baklava satılıyor.
Birkaç emire gidiyor diye biliyorum ben. Her gün yola çıkıyor bu baklavalar, değil mi?
Evet.
Uluslararası seyahatler yapıyorlar. Burada bir de bayraklı baklavalar görüyoruz biz böyle. Her bir tanesinin üzerinde bir ülkenin bayrağını görüyoruz. Bunların bir amacı var mı?
Şimdi efendim elçiliklerde resepsiyon veriliyor. Resepsiyonlarda Türk Büyükelçiliği o ülkeye ait ürün vermek istiyor. Yani gelen yabancı, tabii.
Gönül alma baklavası bunlar da.
Geliyorlar, Türk Büyükelçi resepsiyon verince gelenler bir diş kirası bir hediyeyle gitmek istiyorlar.
Evet.
Şimdi 3-4 bin kişi gelince herkese büyük hediye verse dünyanın parası.
Doğru.
İşte biz ne yapıyoruz hemen? Böyle bir dilim baklavayı koyuyoruz bunun içine. Bakın şöyle separatör de var. Hiç eline batırmıyor, direkt ağzına atabiliyor. Cebine koyup götürebiliyor. Bir dilim baklavayla gönül alınıyor. Binlerce veriyoruz böyle resepsiyonda. Bir de ülke arası problem çıkarsa o ülkenin televizyonda şöyle bir hareket yapıyoruz. Tatlı yiyip tatlı konuşulan bir. Şu kamera değil mi? Böyle. <laughs> Kamera.
Evet. <laughs> Çok güzel bir düşünce bunlar.
Evet.
Evet. Burada bir de
Eğer Avrupa Birliği'nden çok pardon gelirlerse, çok kalabalık ülkeden olurlarsa, bize bazen misafirler geliyor. İnsanlara baktım kırılacaklar, o zaman ne yapıyorum? Avrupa Birliği'nin bayrağını koyuyorum. Böyle yapıyorum.
o zaman da böyle yapıyorsunuz.
<laughs>
Evet. Bir de böyle zeytinyağlı baklavamız var.
Bu da kolesteroller için.
Evet.
Yani şeker problemi yok. Sadece kanında yağ miktarı fazla olan. Bunların ikisinin de yağı omega 3'lü zeytinyağı. Bakın omega 3 balıktır biliyorsunuz.
Evet.
Norveç'ten somon balığının yağını getiriyoruz. Bu çok önemli. Soğuk kutuplardan Norveç'ten somon balığının yağını getiriyoruz. Zeytinyağıyla karıştırıyoruz. Çünkü kandaki kan akışını hızlandırmamız lazım. Bunda glikoz endeksi vardır. Kanda yükselmemesi lazım. İkisinin de yağı omega 3'lü zeytinyağı. Fakat Diyarbakır'ın bitki lifini tatlandırdığımız için şeker hastası yiyebiliyor. Ve şeker kalp hastası.
Evet. Bunlar çok ciddi değil mi çalışmalar?
Tabii.
Öyle hakikaten sadece ustanın yapacağı şeyler de değil. Siz hem teknolojiyi hem sağlığı hem geleceği hepsini bir araya getirmiş inanılmaz eserler çıkarmışsınız burada.
Tabii lezzet üretmek ciddiyet emek ister. Sonra bakın her alan 100 gram dahi alan baklavayı müşteriye şu belgeyi veriyoruz. Bakın burada ne yazıyor? Hem üretim izin belgesi hem de tıp fakültelerinde, diyabet cemiyetinde, diyabet hastanesinde, şeylerde, teknik üniversitelerde yaptığımız çalışmalar şey numarasına göre, rapor numarasına göre tek tek burada anlatılmıştır. Ve Diyabet Cemiyeti'nin kendi çıkarttığı kitapta yayınlanmış bakın. Biz kesinlikle tüccar değiliz. Biz sanatkarız, esnafız. Bakın iki türlü ruh var. Tüccar ruhu, esnaf ruhu. Tüccar ruhu neyi düşünür? Kasayı değil, tabela değil kasa. Kasa para, tabela marka. Esnaf ruhunda ise sanatkarlık ve ustalık ön plandadır.
Evet.
Onun için kasa değil tabelayı düşünürüz, markayı düşünürüz. Gelecek planlarımızda en güzel düşüncemiz kendi içinde büyüyüp, kendi içimizde büyüyüp kaliteyi düşürmeden markamıza sahip çıkarak büyümek. Yani nedir? Bize o kadar çok değerli teklif geliyor ki iddia ediyorum. Türkiye'de bütün tatlıcıların toplamından çok bana teklif geliyor. Yurt içinde ve yurt dışında. Bakın dünyanın en zengin adamlarından inanılmaz teklifler geliyor. Fakat ben ne diyorum? Ben tatlıcı değil baklavacıyım diyorum. Eğer bu sanat kolay olsa o zaman ben herkesten daha çok ben işletme mezunuyum. Yaparım.
Evet.
Sonra dışarıda esen rüzgara göre, havaya göre, rutubete göre üç şey ayarlanıyor. Üç çok önemli. Hamurun sertliği, fırına girmeden önceki tereyağın sıcaklığı, fırından çıktıktan sonra şerbetin derecesi. Tamamen ustalık zekası. Yani bir ustanın yapımı değil, 50 dev ustanın hepsinin kendi alanındaki uzmanlaşmış bilgi birikimiyle bu eser meydana geliyor. Şimdi ben böyle bir sanatı nasıl olur da her yere dağıtarak, her yere isim vererek, her yerde açarak dağıtabilirim? Zaten siz kaliteli yaparsanız, kaliteli iş yaparsanız aranan marka oluyorsunuz.
Doğru.
O zaman müşteri sizi arayıp geliyor. Şu anda günde 2000'den 3000 kişi bizim Karaköy'e geliyor.
Ve inanın Japonlardan Araplara kadar, Kanada'dan Hollandalı'ya kadar her kesimden Rum, Ermeni, Musevi mesela çok müşterimiz var.
Evet.
Sanatçı, sporcu, politikacı çok müşterimiz var. Böyle olunca kendi içimizde büyüyoruz. Yani sabit işletme gideren aza indirgeyip kendi içimizde büyüyoruz. Ve gelecek olarak da bu markamızı koruyup satışımızı sürümü artırmak hedefimiz. Evet.
Evet, biz size gelecekte de başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Marka olmak başka bir şeydir, ünlü olmak başka bir şeydir. Hakikaten ödüllü olmak başka bir şeydir ama orada kalmak daha başka bir şeydir.
Evet.
Biz size başarılar diliyoruz. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Gördüğünüz gibi tam 12 tane S, bir tane G formülüyle yola çıkarsak başaramayacağımız hiçbir şey yok diyoruz. Sevgiyle, esenlikle kalın.